Cumhuriyet Mahallesi'nde iki artı bir birinci kat seviyesinde yüksek giriş dairemizin girişi. Giriş holde dört kapılı portmantosu, hemen karşısında salonu. Dairemizin etrafı bütün cephelerden tamamıyla açıktır. Hiçbir kapalı cephesi yoktur. Dairenin hiçbir masrafı yok. Tamamıyla masrafsız. Cam mekanlı, oldukça büyük bir balkon. Hemen salonun yanında mutfak. Mutfakta ankastre seti takılı. Yine aynı şekilde salonda olduğu gibi mutfaktan da devasa balkonumuza çıkış var. Yatak odası. Yatak odasını hemen ayrı bir bölme gibi düşünebileceğiniz bayağı bir alan. Buraya bayağı bir gardırop sığıyor. Hatta özel dolap da yaptırabilirsiniz. Giyinme odası da yaptırabilirsiniz. Gayet güzel tasarlanmış, güzel düşünmüş bir alan. Hemen dairemizin ayrı W C'si var. Lavabolu ayrı W C'si. Hemen karşısında da normal banyosu. Yine her tarafta olduğu gibi burası da komple yenilenmiş. Komple yeni. Şekilde.
Hemen burada banyonun yanında yine üçüncü odası. Dairemizde ilk fark ettiğiniz şeylerden biri eminim ki tüm gittiğim camlarda etrafın tamamıyla yeşil alana, parklara bakması ve etrafında hiçbir şekilde kapalı, yakın bir alan olmaması. En önemli dairemizin özelliklerinden birisi de bu. Bu oda gayet geniş bir çocuk odası, misafir odası ya da yatak odası olabilecek. Burada da yine şu şekilde göstereyim. Az önceki yatak odasında karşılaştığımız gibi böyle kapalı bir alan. Yine ister giyinme odası, ister e, malzeme odası, fazla eşyalarınızı nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Gayet geniş, gayet kullanışlı bir alan şu şekilde bu odamızın içerisinde mevcut. İlginize teşekkür ediyoruz.